Sizlere bugün yalancı tavuk göğüs tarifi vereceğim. Bunun için tenceremize terem margarinimizi alıyoruz ve eritiyoruz. Eridikten sonra içerisine unumuzu ilave ediyoruz ve kavurmaya başlıyoruz. Yaklaşık bir beş dakika unumuzu kavurmamız gerekiyor. Kavurmuş olduğumuz unumuzun içerisine soğuk sütümüzü ilave ediyoruz. Sütümüzün ilavesinden sonra topaklaşma olabilir unumuzda. Yavaş yavaş karıştırıyoruz. Eğer blenderımız varsa blenderımızla da çırpabiliriz. Şimdi yoğunlaşıncaya kadar tavuk göğsümüzü pişiriyoruz. Yoğunlaşan tavuk göğsümüzün içerisine şekerimizi ilave ediyoruz. iki üç dakika daha pişirip ocağın altını kapatıyoruz. Pişen tavuk göğsümüzü ocaktan alıyoruz. Karıştırarak üzerinin yüz tutmaması için soğumaya bırakıyoruz. Soğumuş olan kremamıza vanilyamızı ilave ediyoruz ve çırpıyoruz. Yaklaşık bir on on beş dakika çırpıyoruz bu şekilde. Ama bu şekilde tadını seviyorum diyorsanız çırpmadan da kullanabilirsiniz. Çırptığımızda daha köpük köpük oluyor. Arzuya göre hangi tarzda yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Çırpmış olduğumuz, çırpmış olduğumuz tavuk göğsümüzü ıslatmış olduğumuz borcamımızın içerisine bir kısmını döküyoruz. İsterseniz küçük kup kaselerinde de yapabilirsiniz. Daha sonra yayıyoruz. Ara kısmına kakaolu Ülker bisküvilerimizi yerleştiriyoruz. Tekrar üzerine tavuk göğsümüzden ilave ederek buzdolabında soğutuyoruz. Yalancı tavuk göğsümüz servise hazır. Hepinize afiyet olsun.